Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün gündelik hayatımın içine gireceğim ve özellikle son zamanlarda mutlulukla gerçekleştirdiğim ve bana çok iyi gelen bazı ritüellerimden bahsedeceğim. Ama bana geçmeden önce bir Kudüs'e uğramak isterim. Oraya da nereden geldim? Geçenlerde dinlediğim bir podcast'te bir haham konuk oldu ve antik bir Kudüs ritüelinden bahsetti. Her yıl binlerce kişi yılın bazı aylarında Kudüs'teki tapınak tepesine tırmanıyormuş ve saat yönünde dönüyorlarmış. Ama tapınağa tırmananlar arasında kalbi kırık olanlar, hasta olanlar, yas tutanlar ya da kendini çok kötü, çok yalnız hissedenlerse saat yönünün tersine dönüyormuş. Dolayısıyla saat yönünde dönenlerin karşısına bu insanlar karşıdan geliyormuş gibi çıkıyormuş ve o kişileri durdurup neyin var, sana ne oldu, derdin ne diye soruyorlarmış. Dertli olanlar e, basit bir şekilde dertlerinden bahsediyorlar. İşte çocuğumu kaybettim ya da çok hastayım, bir ayrılık yaşadım gibi gibi. Sonrasında da onu durduran ve derdini dinleyen kişi yalnız değilsin, bunu bil ve Tanrı yardımcın olsun, ferahlamanı sağlasın gibi e, blessing dedikleri, kutsama dedikleri e, cümleler kuruyor ve yürümeye devam ediyorlar. E, o kadar şifalı, o kadar güzel ve keşke bugün de bir yerlerde yapılsa dediğim bir ritüel ki, e, çünkü sadece şefkatle yargılamadan onu kucaklayarak dinlemek var. O durduran kişi o kişiye yukarıdan bakmıyor, aralarında bir hiyerarşi yok, derdine çare bulmaya çalışmıyor, acısını yok etmeye çalışmıyor, geçer geçer ama neler geçmiyor ki gibi böyle geçiştirme cümleleri kurmuyor, analiz etmiyor. Onu sadece dinliyor ve onun için dünyada yalnız değilsin, biz de buradayız, derdini, acıntı, acını, üzüntünü paylaşıyorum ve umarım Tanrı sana yardımcı olsun gibi çok şifalı sözler, çok basit ama çok şifalı şeyler söylüyor. Çok sevdim bunu. Gerçekten de belki de gündelik hayatta bazen üstünü örttüğümüz, dışarıda tuttuğumuz bir şey. Her zaman bu kadar açık, rahat olmak ya da her zaman bu kadar analiz etmeden, yargılamadan birini dinlemek çok kolay olmayabilir. Ama bunu hatırlamak, bunun ne kadar şifalı olduğunu, mucizevi dediğimiz etkileri olduğunu kendimize hatırlatmak bence çok iyi bir fikir olabilir. Bunun için iki şeye ihtiyacımız var. Birincisi, saat yönünün tersine yürümeye cesaret edecek insanlara. Yani Kendini izole etmeden dört duvar arasında sanki o derdi sadece tek başına bu dünya üzerinde yaşayan biriymiş gibi, dışlanmış gibi, cennetten kovulmuş gibi tek başına o acıyla baş etmeye çalışmayan insanlara ihtiyacımız var. Derdinden, tasasından, ruh halinden utanmayan ve bunu birileriyle paylaşacak cesareti olan insanlara ihtiyacımız var. Aynı şekilde de onları yargılamadan, analiz etmeden, iyileştirmeye ya da işte bir ilaç bulmaya uğraşmadan sadece dinleyecek yüreği olan, o anlayışı olan insanlara ihtiyacımız var. Çünkü burada da şöyle bir şey oluyor. Biz bir şeye çözüm bulamıyorsak, iyileştiremiyorsak, bir çaresi yoksa e, genel olarak o konudan kaçma eğilimi gösterebiliyoruz. Ama mesela bir cenaze evini düşünelim. Hiçbirimiz o cenaze evine gittiğimiz zaman e, ölen kişiyi geri getirme şansımız yok ya da ölen kişiyle birlikte giden o kişilerin e, kaybını yerine koyma şansımız yok. Ama oraya gitmemizin, o kişinin elini tutmamızın, bir şeye ihtiyacın var mı dememizin, eğer imkanları yoksa merak etme şunları şunları ben hallederim, sen e, otur rahatına bak dememizin muazzam bir katkısı var bize de, e, yaptığımız kişilere de. O yüzden bunu e, hatırlamak bana iyi geldi. Çok antik bir gelenek olması da bana iyi hissettirdi. Çünkü her ne kadar e, muazzam gelişmelerin olduğu bir çağda yaşıyoruz. İşte teknolojiler, tıptaki gelişmeler, bir şeylere bulunan çareler falan hepsi çok güzel, hepsine eyvallah ama bazen de çok ruhumuzda saklı, gizli, çok geçmişten gelen ama üstünü örttüğümüz, unuttuğumuz şeyler de oluyor. Bu dünya her ne kadar bir şeyleri yaratmak, keşfetmek dünyası olsa da bence en az onlar kadar önemli bir şeyleri hatırlamakla da ilgili. O yüzden de girişte bu gelenekten bahsetmek istedim. Şimdi gelelim benim o kadar antik olmayan ritüellerime. Hemen birincisiyle başlayayım. Şimdi ben yakın zamanda Bella'ya çok tatlı, çok güzel bir oyuncak aldım. Böyle ahşaptan, ham ahşap, karşılıklı duran iki tane böyle şey. Arasında da koskocaman dönen bir top var. Top da tırmalama ipiyle sarılmış, renkleri de çok güzel. Yani şimdi Bella'ya oyuncak aldım diyorum ama yani salonun renklerine ve dekoruna da çok uygun, estetik biliyorsunuz. Söylememe gerek yok, çok önemli. Ee, ve çok zor monte ettim. İşte tornavidalar, şeyler, sıkıştırması zor oldu. Gittim babamdan rica ettim, bana bir şeyler buldu falan, eve getirdim, onları yaptım. Ya bayağı yoruldum yani. Ama Bella <laughs> yani bütün bunların sonrasında E, oyuncakla oynamadı. Hatta toptan korktuğunu düşündüm. Ama sonra böyle tiksinir gibi baktı. Ya hiç umrunda bile olmadı. E, ben de ne yapayım yani bu uğraşlarım, bu estetik, bu şeyler boşa gitmesin diye onunla ben oynamaya başladım. Günde beş dakika şöyle kahvemi falan alıp pıt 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 o topu çevire çevire çevire, ay bir rahatlama, bir güzellik, bir böyle şey. Diyorum ki tırnaklarım da kısa yani, hani kediler gibi tırmalama şeyi mi acaba beni rahatlatıyor diye düşündüm başta. Öyle bir şey de yok. O topu çevirmek bana çok iyi geliyor. İyi geliyorsa da sorgulamıyorum yani. Hani kimseye zararı var mı? Yok. Bana bir zararı var mı? Yok. Bella'ya zararı var mı? Hiç yok. Hatta çok memnun olduğunu sanıyorum. O yüzden birinci ritüelim Bella'ya aldığım oyuncak dönen topla benim oynamam. İkincisi yastık pof poflama. Ee, ben eskiden bunu böyle çok arada sırada yapardım. İşte yatağımı toplarken bütün gece işte kafan, e, yastıkta, sırtın falan. Onları böyle bir havalandırır, pof poflardım falan ama şimdi gördüğüm bütün yastıklara yapmaya başladım ama sabah saatlerinde yapıyorum. O kadar iyi geliyor ki yapmak. Sadece yapmak değil, yaptıktan sonra böyle kabarık pofpoflanmış yastıkları görmek, izlemek. Bir de böyle bir yere gittiğimde ya da bir şey gördüğümde bazen bir şey izlerken bile aa kimse bunların yastıklarını pofpoflamamış gibi. <laughs> Tabii içimden hiç kimseye gidip ya fark ettim de yastıklarınız ne kadar pofpoflanmamış demiyorum. Ama bana çok iyi gelen bir şey. Bu da bana psikodrama, e, şeyimi hatırlattı. Psikodrama seanslarında işte kimin, e, bir hikayesi, bir şeyi varsa sonunda, e, nedense de genelde yani hep bir öfkesi bir şeyi çıkardı ve psikodrama salonunda yastıklar, sopalar, bir şeyler olurdu. İnsanlar deli gibi onları fırlatırlardı falan. Ay oralarda ben ürkerdim ya ne oluyor ya falan <laughs> diye. Neyse bu, bu benimle ilgili bir şey. E, ben ama o, o duruma göre, o sahnelere göre çok daha şefkatli bir şekilde pof pofluyorum. Yani yastıkları çok severek ve onların da iyiliği için, onların sürdürülebilir, e, uzun ömürlü, sağlıklı yastıklar olması için. Evet, bu konuşmaya devam etmeyeceğim daha fazla. Yani benimki daha şefkatli bir pof pof. Üçüncüsü mutfak sesleri. Geçenlerde böyle mutfakta bir şeyler yapıyorum her zamanki gibi ve normalde ben işte podcast dinlerim, müzik açarım, bazen arkadaşımla telefonda konuşurum ya da bazen böyle çok sevdiğim bir şeyden bir parça YouTube'dan falan açarım. Bu sefer hayır dedim, açmayacağım çünkü o tahtanın üstünde özellikle doğrama işleri çoksa o sesler bana çok iyi geldi ve bütün sebzelerin, bütün otların, meyvelerin başka ses çıkarması da çok hoşuma gitti. Yani bu hikaye biraz ilerlerse gözlerimi kapatıp evet şu anda salatalık tahtanın üstünde <laughs> falan gibi e, yere kadar uzmanlaşacağımı düşünüyorum ki çok güzel bir şey olur. Ha, kimin ne işine yarar bilmiyoruz ama zaten her şeyde sonuçta bir şeye yarasın diye yapmıyoruz. Bana o kadar iyi geldi ki Böyle tık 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 onları yapmak, bir kenarda işte tavada bir şeyleri çevirmek, onların sesini dinlemek. Bu arada sadece dinlemek de değil, görsel olarak da renklerle ve görüntülerle tamamlanıyor. Ama ses kısmı tabii ki beni daha çok çekiyor. O yüzden müzik falan, podcast hiçbir şey açmadım. Şeye benzettim. Ben dar bir yere, zor bir yere arabayı park ederken müziği kapatırım, sesini ba-, bayağı kısarım ya da kapatırım. Onun gibi bir şey oldu. Daha çok, daha net duymam lazım gibi. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Ha, yarın öbür gün canım yine bir şeyler dinlemek isteyebilir, müzik açabilirim ama bu ara rengarenk bir şeyleri o tahtanın üstünde çok da güzel bıçaklar aldım. Bir de bıçak bileyici aldım. Yeni hobilerimden bir tanesi. <laughs> Hatta geçenlerde anneme sordum. Sizde, e, bilenmesi gereken bıçaklar var mı? Harika bir ma- <laughs> aletim var falan diye. Neyse, e, evet, mutfak sesleri diye özetleyebilirim. Sonraki çok sevdiğim, e, ritüelim papatyalar. Ben bu mevsimlerde heyecanla tarla kenarındaki papatyaların açmasını bekliyorum ve şöyleyim. Evet, sarılar açtı, öbür haftada beyazlar gelir, bekliyorum gibi. E, bahçeme de ektim. Geçen sene topladığım papatyalardan tohumlar biriktirdim. Onlar da açmak üzere. Bahçeye geçen sene ektiklerim, e, tarla kenarındakilere göre daha geç açıyor. Bunları da yavaş yavaş öğreniyorum. Ve haftanın bir iki günü köye doğru yürüyüş yapıyorum ve o yürüyüş yolunda, e, tabii ki kolumda hasır sepetimle birlikte, sepetin içinde de makasım var ve kendime papatyalar topluyorum. Ama, e, toplamakla bitmiyor tabii ki. Geliyorum, e, onları ayıklıyorum, boylarını ayarlıyorum. E, kavanoza koymayı çok seviyorum ben, vazo sevmiyorum. Normal, standart boy boy kavanozlara koymayı çok. O görüntü neden bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Onlara koyuyorum. Tabii ki içine bir damla çamaşır suyu damlatıyorum. Temiz, fresh, görüntüsü çok güzel. Ve onları şöyle karşımda görünce bayılıyorum. Ya gerçekten beni çok mutlu ediyor. Böyle güzel, temiz, e, estetik, e, renklere uyumlu bir şeyler görmek. Bunu da haftanın bir iki günü yapmak bana çok iyi geliyor. Ve aklıma e, yoğun olarak, e, İstanbul'da yaşarken şey geliyor. Ben o zaman da evimde mutlaka taze çiçek olsun, e, derdim, isterdim. Ve, e, yani zaten İstanbul'un merkezinde her şeyin elimin altında olduğu bir mahallede, e, hemen sokağın köşesinde çok tontiş, çok sevdiğim bir amcanın çiçekçi dükkanı vardı. Ve ben, e, bazen iş çıkışı, bazen işe giderken uğrardım. E, benim çiçekler geldi mi, papatyalar geldi mi, şunlar geldi mi, tazesi geldi mi falan diye. Bunun için böyle kovalardım, bakardım. O da güzeldi. Yani evimin köşesinde bana en güzel papatyaları ayıran amcanın dükkanının olması. Ama karşılaştırmak gibi olacak, e, sanırım. Ama yani elimde değil. Ama böyle yürüyüş yapıp tarladan toplamak nedense bana böyle çok daha, e, Yani güzel bir böyle denizin içinde akıntıyla gitmek gibi bir şey. Bilmiyorum anlatabildim mi ama şey gibi geliyor, yol kenarı daha doğrusu, tarlanın içinde de değil, tamamen kenarında. Hani böyle dünya sana bunları veriyor, daha da fazla veriyor. O kadar benim boyumdaki papatyalar arsız bir şekilde. Yani istediğin kadar topla, bütün evler toplasın, yine ikinci günü yenileri çıkıyor gibi bir şey. Bana biraz böyle bolluk, bereket, e, tazelik, temizlik, freshlik böyle şeyleri hatırlatıyor. Bir de ben normalde bahçedeki, saksıdaki herhangi bir yerdeki bir ota, çiçeğe falan dokunmam. Çok da karşıyımdır ama bu papatyalar, e, eğer sen onları toplamasan da bir süre sonra kuruyorlar, tohumlarını döküyorlar, yenileri çıkıyor. Yani ben aslında o sistemi bozmuyorum. Zaten, e, evde de artık ömrünü geçiren papatyaların böyle tohumlarını alıyorum. E, bir poşete koyuyorum. Onları da, e, kendime bahçenin başka kenarlarına ya da yol kenarlarına atıyorum. İsteyen bazı arkadaşlarıma da veriyorum. Yani o şeyin döngüsünde yer almak hoşuma gidiyor. Aynı şey bahçede yetiştirdiğim bazı, e, sebzelerle de ilgili. Mesela iki senedir taze bakla yetiştiriyorum ve onları böyle taze taze bazen salatalarda kullanıyorum falan ve öğrenmiştim ki baklanın kabukları da toprak için muazzam bir, e, besinmiş, gübre gibi. Ben ne zaman böyle bir şey yapsam kabuklarını topluyorum. Sonra bahçe eldivenlerimi giyip onları bahçenin belli noktalarına, mesela bu sene güllerin dibine çok ekiyorum. Onların böyle güzel, e, şeyleri olsun diye. Bilmiyorum, böyle topraktan aldığım bir şeyle toprağa geri dönüş yapmak, e, o döngünün içinde olmak, doğallıkla yaşamak. Yani hem burada kendi çabam var hem de, e, az önce bahsettiğim şehir örneği de çok güzeldi. Ama orada yine böyle bir şehir içinde bir yapaylık, bir zincirin halkası olma durumu vardı. Şimdiki versiyon benim ruhumu çok daha fazla besliyor ve tabii ki sırada, e, böyle çok arada sıkışmış, arkada kalmış, göze görünmeyen güller var. Onları özellikle seçip, e, yine böyle masama koyuyorum. E, ortada çok güzel görüntüsü olan güllere dokunmuyorum. Onlar dalında kalsın. Ve zakkumlar açmaya başladı. Yeni sezonda önümüzdeki ayda evin birçok köşesine işte beyaz, e, pembe, koyu pembe, kırmızıya çalan pembe gibi zakkumlarla, e, donatacağım gibi geliyor. Evet, sonraki uğraşım, ritüelim, e, ben lokum işine girdim arkadaşlar. Yani farkına varmadan girdim. Şöyle başladı hikaye. Bahçede çok güzel bir limon ağacım var. Emm, Arsuz limonu Çeşme limonuna biraz benziyor. Yani daha doğrusu birçok çeşidi var da benim bahçemdeki biraz Çeşme limonuna benziyor. Böyle kalın kabuklu bilenler bilir. Yani o kabuk, e, e, kullanılmalı, bir şeyler yapılmalı ve ben de zaten çok uzun süredir işte kek yapıyorum, kabuktan kurabiye yapıyorum, limonata yapıyorum, e, şurup yapılıyor. Annem çok seviyor böyle konsantre şuruplar yapmayı falan. E, ben de dedim ki neden konsantre böyle jelibon gibi bir şey olmasın?
Ve, e, böyle bazı malzemeleri aldım ettim falan. E, jelibon yapmak diye yola çıktım. Aa, sonra bir baktım ya bu tanıdık bir şey, ne ki bu falan <laughs> derken limonlu lokum yapmışım. E, her ne kadar jelibon yapmak için yola çıksam da sonuç, ya hiç mütevazı olmayacağım, çok güzel bir limon oldu. Bugün sabah bir arkadaşıma kahveye gitmiştim. Ona da, e, tatması için götürdüm. Ay çok güzel, böyle konsantre, harika, fresh bir şey dedi. Dedim ki evet, o yüzden getirdim zaten. E, piyasada da böyle, e, gerçekten taze limonlu bir lokum bulmak da çok zordur. İşte arkadaşlar bazen böyle icatlar, keşifler tesadüfen çıkıyor. Sen git jelibon yapacağım, jeli yapacağım diye başla, lokum olsun yani, böyle kle-, e, geleneksel bir mutfak işine dönsün. Ve o çok güzel olunca bu sefer bende şey başladı. E, Sakız Adası'ndan, e, gelen şeyim var, sakız reçelim var. Onunla göz göze geldim ve şey dedim. <laughs> O zaman neden sakızlı lokum olmasın ki? Bakalım onu yapmaya çalışırken, e, nereye gideceğim? Yani gerçekten oraya varacak mıyım? Oradan başka bir yere gidip <laughs> gelip burada anlatacak mıyım? Yoksa hiçbir şey olmamış gibi yani bir fiyaskoyla sonuçlanıp ha öyle mi? Aa, falan havalarına mı gireceğim? E, bunu göreceğiz. Bu arada e, böyle yeni malzemeler keşfetmek de hoşuma gidiyor. Ben limonlu lokumu yaparken, çünkü zaten lokum yapacağımı bilmiyordum. E, krem tartar diye bir malzeme var. Onu eklemedim. Ama şimdi madem lokum diyorum adına, krem tartar alıp onu yapmalıyım falan. Ya bunları düşünürken de şöyleyim. Ya ne biçim bir isim bu ya? Bildiğin bir toz yani, beyaz bir toz. Adı neden krem tartar? Yani krem kısmını hadi bir, bir nebze anlayacağım da tartar ismi yani o malzeme için böyle sorgulamalara giriyorum ama beynimin bir kısmı iyi çalışıyor diye düşünüyorum. Çünkü, e, hani son zamanlarda ilk defa ne yaptın sorusu önemli derler ya birileri. Ay o birilerini de merak ediyorum. Hani böyle ortaya çıkar. En son ne yaptın? İlk defa ne yaptın <laughs> falan diye. E onlara verecek çok cevabım var. Yani ama hani bu neden önemli onu da hala anlamış değilim. Neyse, yeni projeler, yeni fikirler, yeni denemeler bana iyi geliyor. Ve bir sonraki ritüelim aslında bilinen, e, bir ritüel. Fika. Bilmeyenler için söyleyelim. Fika bir İsveç geleneği. İsveç'te kahve kelimesi, yani kafi kelimesinin harflerinin, e, hecelerinin yeri değiştirilmiş ve fika, e, çıkmış ortaya. E, kahve molası ama bildiğiniz kahve molalarından değil. Yavaş, sakin, kahvenin tadını çıkardığın ve yanında da mümkünse tatlı bir şeyler yediğin bir kahve molası. Ben de bunu bir dilim limonlu kek, kahve ve sevdiğim birkaç tane şarkı eşliğinde çalışma masamda yapıyorum son zamanlarda ve ona gerçekten ayrı bir zaman ayırıyorum. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece kekim, kahvem ve o şarkı. Genelde de böyle çok Ee, hani yavaş gibi duyulan ama kendi içinde bir temposu olan şarkıda bir de sandalyenin üstünde salınarak yediğimi fark ettim. E bunu spordan sayabiliriz. Ay eski spor hocam olsa kesin yapışırdım. Derdim ki bence bu kalori yaktırıyordur. Videomu çeker yollardım. O zamanlar o kadar takardım böyle şeylere. Neyse. Sonraki e, grinder'ım, şey kahve öğütücümle e, maceramız. Ay yani benim böyle yeni alınan bir aletle zaten önce paketini açmak, onu kurmak, onunla e, hikayeye devam etmek falan her zaman hem benim için hem yakın dostlarım için bir olaydır. Ben mesela bir süre onunla bakışırım. Bir süre kutudan açmam, açtıktan sonra kullanmam. Biraz böyle alışmaya çalışırım. Artık arkadaşlarım şey olur, ha yeter, gelip alacağım onu elinden falan olurlar, merak ederler falan. Nihayet onunla da maceramız başladı. Başladı ama şu anda şöyleyiz yani bir dakika ya, şunun en ince ayarı mı, ortası mı, şusu mu, busu mu? Her seferinde deniyorum, o kahvenin tadına bakıyorum, oldu olmadı, istediğim gibi mi? Bir noktada şey geliyor. Niye bu işe girdim ki? Hazır öğütülmüş kahve var. Niye ben, neden falan diyorum. Ama bu benim kendimi tanıdığım bir aşama. Çok iyi biliyorum ki yeterli zaman geçtikten sonra bence yaptığım en iyi yatırımlardan bir tanesi falan diye anlatmaya başlayacağım ama daha oraya gelmedik. Yine de bununla uğraşıyor olmak e, bana iyi geliyor, heyecan veriyor. Yani iki numarayı deniyorum, iki numarada öğüteceğim, bakalım ne olacak falan diye heyecanlı bir bekleyiş. Neyse bakalım. Ee, tabii bunların yanında ritüel sayılmayacak ama benim hayatımın bir parçası olan e, bir tane örnek vereyim. Geçenlerde bir arkadaşımla görüntülü konuşuyoruz. Oradan buradan şöyle, o da yeni böyle bir tatilden döndü. Bir sürü macerası var, anlatıyor falan. O sırada sağanak yağmur bastırdı ama nasıl bir bastırma yani, üstüme yıkılacak falan sanıyorum, böyle çatıya pat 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 diye vuruyor. Ve o an aklıma bir şey geldi, şey dedim, dur çabuk dur geliyorum falan. E, kalktım yerimden, o da beni izliyor. E, pencereye doğru gidiyorum çünkü bir şey alıp. Aldığım şey çamaşır suyu katkılı bir temizleyici fısfıs. E, pencerede de bir kuş pisliği vardı. E, normal silerek geçmemişti, onu kazımam gerekiyordu. Dedim ki hazır bu kadar sağanak var, o fısfısı şey yapayım, sağanak da onun üstüne gelsin, yumuşatsın. Ama böyle bir yani görüntülü konuşurken tahmin edin yani o kişi kalkıyor, bir şey alıp koşuyor pencereye, fıs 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 yapıyor, pencereyi kapatıyor, geri geliyor. Ha ne diyordun? E anlat anlat falan diyor. E, tabii ki arkadaşım bunun şokunu kolay atlatamadı. Ona da anlattım. Hay Allah'ım falan oldu böyle ama ya hayat böyle bir şeydir. Fırsatları değerlendireceksin. Ben neden kolumu yoracağım ki o pislik gitsin diye. Fıs fısımı sıkarım, yağmur işini yapsın, aksın gitsin. Sonra ben nemli bir bezle şöyle bir sildim, bitti gitti. Yani hayat böyle bir şey. Gündelik hayat mucizesi budur. Önüne çıkan fırsatları değerlendireceksin, fıs fısını sıkacaksın.
Ay bir de, e, Masal Podcast'inde Winnie the Pooh serisi yaptım. on tane Winnie hikayesi seslendirdim. Zaten Winnie the Pooh izlemek, okumak kendi halinde bile o kadar keyifli bir şey ki bir de onu seslendirmek çok keyifli. Hemen hemen her hikayede Winnie kafasından bir şarkı uyduruyor. E tabii ki o şarkı sadece bir metin. Ben de onu seslendiriyorum. Tabii bazen değiştirerek seslendiriyorum. Atıyorum işte, e, Cuddles'ın turtasıyla ilgili bir şey söylüyor. Ben de onu elmalı turta yapıyorum falan. Ay o şarkıları söylemek çok hoşuma gitti. Sonra şunu fark ettim. Çok böyle saçma, işte kafiyesi falan olmayan şarkılar seslendirdiğim, e, dilime takılmış ortada, yani sabah uyanıp elmalı, elmalı, elmalı turta falan <laughs> diye dolaşıyorum. Bunu fark ettim. Ee, o yüzden de o da bana çok iyi geliyor. Şimdi de sırada Pinokyo var. Bugün editlerini yaptım. E, çünkü ben böyle bir metinleri ele alıyorum, editliyorum, kelimeleri düzeltiyorum. Bence çocukların ve diğer birçok kimsenin duymaması gereken ya da duyarsa iyi gelmeyeceğini düşündüğüm kalıpları, sözcükleri, bazen hikayenin gidişini, insanların birbiriyle konuşma tarzını falan da değiştirip sonra seslendiriyorum. E, bugün de evet Pinokyo'yla bir şeyimiz olacak, mesaimiz olacak ve bu da benim yani masal podcast'te onun için hazırlanmak, seslendirme yapmak da bana çok iyi gelen şeylerden bir tanesi. Evet, e, Kudüs'ten başladık, tarla kenarlarından geçtik, mutfağımdaki sesleri dinledik, Winnie'nin şarkısını dinledik çok az da olsa ve Pinokyo'ya kadar geldik. O zaman bence, e, bu bölüm de burada bitebilir diyerek sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.